Arkadaşlar Facecam'in şerefine bu videoyu sizlerden tam tamına iki bin like bekliyorum. Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yaptık? Ee, bugün görmüş olduğunuz gibi facecam açtım. Oğlum ben bir sürü bir şey anlatacaktım sizlere. Vallahi heyecandan unuttum şu an ha. Bu arada şu an konumumu değiştim. Ee, kamerada açık yakalamak için bunu yapmak zorundayım. Bu videoda gerçekten kötü oynayacağım. Yorumlarda kızmayın bana. Bu arada nasıl bir şey bekliyordunuz bilmiyorum. Ee, ben önceki eski videolarımda da facecam açmıştım yani. Bilenler bilir abi. Yapma be oğlum. Yani şöyle söyleyeyim, ben beş bin abonede ve on bin abonede açmıştım facecam ve abi dediğim gibi oynayamıyorum bak. Şu an buzluğun üstünde oynuyorum bak, yemin ederim. Açığa yakalamak için böyle bir şey yaptım ya. İşte arkadaşlar ben buyum. Ben böyle bir... Burayı klip alıp atsanız alan. Şimdi arkadaşlar bu videoda birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Beni zaten eski facecam videolarımda biliyorsunuzdur. Yani çoğu kitlem biliyordur yani. Az kitlem biliyordur diyeyim kısacası. Ben ilk beş bin abonede açmıştım ve o video kaç izlenmişti? yirmi bine yakın izlenmişti. Ondan sonra arkadaşlar ben on beş bin abonede açtım. Ve ondan sonra hiç facecam açmadım yani. İlla ki bilmeyenler vardır aranızda. Sen ne yapıyorsun kanka? Bir sakinliği korusana sen ya. Gel bakalım üstüme. Yukarı çıkma. Vurdum şuradan. Tam düştü herhalde. Jitter yaparken biraz tipim farklı gözüküyor olabilir sizlere. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Kameraya fazla bakmam gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum. Ama şunu sizlere sormak istiyorum. Tepki videoları gelsin mi? Bunu yorumlarda kesinlikle belli edin. Hani facecam'le yap yapmaya çalışırım elimden geldiğince. Bu bana bir şey atar mı sizce? Şöyle bir yumruk yese. Bir dakika. Eğim alamıyoruz ki. Eğim alamıyorum ki burada. Bir dakika. Sakinliği koru be. Sakinliği koru be. Sakinliği koru. İşte bu. Çok klas oynadım abi. İnkar edemezsiniz bunu. Ee, ben bazen YouTube storylerimde zaten yüzümü paylaşıyordum. Yani yüzümü saklamıyorum ben. Öyle bir algı kesinlikle olmasın. Güzel kızları bekliyorum D M'lerime. Şimdi sen şuradan bir yumruğumu yesen. Düşer misin kanka? Heh. Eğim de alamıyoruz ki oğlum, buzlukta oynuyorum. Arkadaşlar gerçekten çok kötü oynuyorum şu an. Şurayı ben bir açayım, tamam mı? Bak item alamazsın. İzin vermiyorum. Alma bakayım. Hadi görüşürüz. Elimden geldiğince böyle farklı şeyler yapmak istiyorum fakat işte konu yok abi. Seni aşağı atabilir miyim? Ö, o da mı öldü? Abi şu an şeytan diyor ki bana. Ne diyor biliyor musunuz? Bu da başka bir videonun konusu.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Bak şu an kendimi görüyorum kamerada ve geriliyorum. Aynen. Bir tane daha mı atacaksın? Aynen. Ama sakinliği koruman gerekiyor kankam. Şöyle yandan bir hit yiyeceksin maalesef ki. Abi sen seker misin? Ne? Where is the adalet? craftrise. craftrise. Oğlum! Ah! O yatak yerinde olmayacak. Sen ortaya gidiyorsun. Eyvallah. Bak kardeşim ortaya gidiyorsun. Yapma bunu. Şurayı bir kapatalım şöyle. Şuradan yapıştırsak. Bir düşer misin kanka sen? Düş artık lütfen, düş. Sek artık. Kardeşim bir seksen artık ya. Allah Allah. Adam yemin etmiş sekmemeye. Tam takıldı o bloğa. Gene mi geleceksin üstüme? Abi yemin ederim size sekmiyor adam. Ben böyle bir şey görmedim çünkü lagger adam. kırk altı altın mı? Ne alabiliriz? <laughs> Yay alayım mı lan? Normal yapmam böyle bir şey ama yapasım geldi. İşte arkadaşlar hayat bazen bu yönleri bizi sürükleyebiliyor ya. Şuradan full ok alacağım. Tamam mı? Güzel güzel şu an durum. Bir dakika şurada bir pusacağım ben. Ta- şu an çok taktiksel oynayacağım. Sen ciddi olma be bana karşı. Gözümün rengini görüyor musunuz bilmiyorum ama. Mavi mi yeşil mi anlamıyorum bazen cidden. Tamam oku. Ne? Aa!
Aynen. Bana bir daha facecam açtırmayın ya. Kendime bakayım derken tabii kendime bakacağım oğlum. Ki oyuna mı bakmamı bekliyorsunuz? Kameraya bakacağım diye ölüyorum abi. Yapmayın şunu ya. Bak like atın la. Valla. Saçım baya kötü şu an, farkındayım. İşte arkadaşlar erkek adam dediğin böyle olur. Korkmaz yani. Geldin mi bana? Bir dakika. Şuradan yumruğumu yedin. Düştü aşağı. Hayır, doğmaması gerekiyor onun. Kırdım. Ah! Dur. Nereden çıkacaksın? Buradan mı çıkacaksın? Abi ben... Abi burada... Nasıl ya? Ben burada aim alamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlarım amına.
Aynen kanka. Aynen. Komik değildi. Hayatın gerçekleri. Ben videoda ben... Benim mental sağlık.
Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ben videoda sinirli mi gözüküyorum? Oğlum siz sakın mısınız lan? Aa, ne yapıyorsun oğlum? Aa!
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Bak bak ben geliyorum ya. Beni görsene. Peki sen bilirsin. Ben hemen nasıl geliyor ya? Bir dakika. Bir sakinliği koru bakayım beyefendi. Abi eğim alamıyorum. Neyse sorgulamayacağım. O makronu var ya. Benim makroma kimse laf edemez abi. Ben şimdi kime dalayım? He? Ben şimdi kime dalayım? Zaten burada eğim alamıyorum. Bak şu an benim çektiğim çileyi bilmiyorsunuz tabi. Bir düştün sen aşağı, tamam. Griye mi gitsem mora mı gitsem bilemedim şu an. Bak ben buraya geçeyim, tamam mı? Üstüme gelecek zaten, dayanamaz bu. Siz de biliyorsunuz bunu. Bir şey atacak zaten, eminiz hepimiz. Tamam. Bekle. İki sağ sol yapmamız gerekiyor şu an. Tamam. Yatağından bir ısırık alacağım. Kaç abi yukarıya. Gri yapma. Şu yapılıyı bir. Aha. Kavga. Hepsi bana dalıyor şu an. Neden böyle bir örgüt gibi davranıyorsunuz bana şu an? Sen git. Gitti bu. Hayır. Dur. Sen dur. Oh. T N T bıraksam zaten adam telaşa kapılacak şu an. İzle. Kafasına atladım abi. Gel bakalım. Bloğu koydum. Yatağını kırdım. Üstüme geliyorsun. Aldık ya. Hadi görüşürüz bro. Allah'a emanetsin. Kolay.